E ne olacak şimdi, gelecek senin kayınpeder çek belamızı lazerleyecek o zaman.
Aynen agacım, ben kaçıyorum, dikkat edin kendinize, uğrarım sonra.
Sen nereye gidiyorsun bana koyayım? Senin yüzünden gelecek zaten adam burayı lazerleme.
Acık işlerim var be agacım, uğrarım ben burayı, merak etme sen, yalnız bırakmam sizi.
Kamını git hadi buradan be. Bir yarayacaksın diye ödün kopuyor ey. Hüseyin Agan'ı geçtin.
Yok be agacım, Hüseyin agamı kimse geçemez.
Doğru söylersin be. O devengi de bakkala gönderdik, gelmedi hala.
Kulağım çınlıyor be, biri beni andı galiba.
Hadi agacım kaçtım ben, Hüseyin agam da geldi zaten.
Ne oluyor bakalım be, nereye gidiyor bu yeşil götlü paldır küldür?
Otur şurayı be, dikilme orada korkuluk gibi.
Ne oluyor bakalım be, gene ne derdiniz var?
Bizim bu mavi götlü kayınpeder içti mi değişirmiş.
Nasıl değişirmiş be?
Yani içti mi başka, ayıldı mı başka.
Sokayım öyle aşka, nasıl şeymiş o be?
Öyle bir şeymiş işte, şimdi ayıldı mı gelecek burayı dağıtacak her yeri.
Arsa parasını da geri ister mi acaba?
Ama koyun can derdinde, kasap et derdinde, s**eyim belanı Hüseyin.
Ne yapayım be agacım, parasız da yaşanmıyor, cebi de düşünmek lazım.
Bırak şimdi aydayacağım senin cebine, nasıl çözeceğiz bu muhabbeti?
Bir gelsin bakalım, o zaman düşünürüz. Te geldi galiba.
Ay amına kodumu, sen düşünmeye başla Hüseyin, yoksa bir daha hiç düşünemeyeceksin. Ha s**tir sen miydin be, ödümü kopardın.
Ben geldim Hasan'ım, başka birini mi bekliyordun?
Uzun hikaye o şimdi, ne yapmaya geldin söyle bakayım.
Seni özledim geldim Hasan'ım.
İyi yapmışsın, siktir git şimdi, işim gücüm var hadi.
İnsan bir çay kahve ikram ederdi Hasan'ım.
Ya hadi be, biz burada canımızla uğraşıyoruz, sen diyorsun çay kahve.
Tamam gene uğrarım ben Hasan'ım.
Hüseyin neredesin be? Ne yapıyorsun burada karanlıkta be, saklanıyor musun?
Şey yok be agacım, ne saklanacağım, bir şey arıyordum.
Ha siktir oradan, göt korkusuna gelmişim buraya, yürü içeri hadi.
Kim gelmiş be agacım?
Bizim kırıklardan var ya bir tane be, o gelmiş.
He, bizim yenge gelmiş he, ben de sandım kayınpeder geldi be.
Yenge deyip durma şuna be ya, kayınpeder gelseydi daha iyi kodum yerinde.
Aman agacım, ağzından yel alsın, daha parasını yemeden öbür tarafa götürtme bizi.
Sen adamı niye dolandırıyorsun be, ne yapma aldın adamın parasını?
Dolandırmadım be agacım, uygun fiyattan arsa çözeceğiz ona.
İlk çözeceksin sen, işin gücün kolpa dümen adam olmayacaksın be. Te geldi amına kodum, yandık şimdi.
Açma agacım, çalar çalar gider belki.
Nereye gidecek amına kodum, elinde var lazer tabancası, kapıyı mı kessin illa? Bir de kapı masrafı mı çıkaracağım bana?
Kapı masrafını düşünüyor hala, yok hayır be.
Çok konuşma, geç otur şuraya hadi be. Oo adaşım hoş geldin bakalım be, rakı içmeye mi geldin gene, ne yaptın?
İçireceğim ben sana rakıyı şimdi, ne yapma sarhoş edip kandırıyorsun beni be.
Ne kandıracağım seni be ey, Nuri Alço muyum ben, iki duble adamı götü de attın zaten.
Ben anlamam, sizi lazerlemeye geldim buraya. O yeşil kızanı yakalayayım, onu da lazerleyeceğim.
Tamam gel içeri iki kelam edelim be, kapı önünde bağırıp duruyorsun, etiket ediyorsun bizi komşulara.
Düş önüme hadi yürü içeri.
Vay benim mavi agam gelmiş, hoş gelmiş be. Otur bakalım şuraya, yüzünü görelim.
Seninle de konuşacağız sarı kafa, bekle bakayım.
Arkadaş sen bizi çok yanlış anladın be. Bizim kötü bir niyetimiz yok. İki duble adamı götü dağıtmasaydın her şey güzel olacaktı.
Nerede o yeşil götlü? Söyleyin bakayım yerini.
Haberim yok be arkadaş, içi uğramadı burayı.
Nasıl haberin yok? Senin arkadaşın değil mi o?
Ama senin sihirli güçlerin yok mu? Nasıl bulamıyorsun sen onu?
Benim güçler sadece insanlara işliyor.
Hep bu dış güçlerin oyunu arkadaş. Kandırıyorlar seni a**ına kodum yerinde.
Gelelim sana sarı kafa, sen ne yapma kandırıyorsun beni? Arsa alacağım diye aldım parayı gittin.
Paran duruyor be agacım, ben çözeceğim sana arsayı.
Ne zaman çözeceğim? Parayı verdik, arayan soran yok.
Demin aradım emlakçı agamı, bir tane arsa var çok fena, tam sana göre.
Kalk yürü gidiyoruz oraya çabuk.
Ne zaman be, şimdi mi?
Şimdi gidiyoruz, kaldır götünü hadi yürü. Sen de ara şu yeşil kızanı, geldiğimde burada olsun.
Bir de bu Kamil'le uğraşıyoruz be ya. Lazerlemeyeceğini bilsem ben biliyorum yapacağımı da neyse.
Agacım sen burada bekle, ben benzin alıp geleyim.
Kimi kandırıyorsun sen be? Yürü çabuk, beraber alacağız.
Hadi atla gidelim o zaman, yapacak bir şey yok.
Bu Kamil Hüseyin'i götürdü. Buraya geldiğinde yeşil götlüyü göremezse beni de lazerleyecek. Ben en iyisi yeşil götlüyü bulayım.
Agacım benim bir suçum yok be, lazerleme beni. O yeşil götlü yavşak kaçırdı kızı.
Çok konuşma, devam et, arsaya götür beni.
Agacım biz burada can derdindeyiz, sen arsa diyorsun bana be.
Arsa geleceğin yatırımı Hüseyin, önemli.
Sen de haklısın vallahi, bir şey diyemeyeceğim.
Zevenge bak, güzel yerde oturuyormuş yavşak. Aç bakayım be.
Oo Hasan agam gelmiş, hoş gelmiş be.
Ne yapıyorsun bakalım be? Yürü çabuk gidiyoruz bize.
Hayırdır agacım, ne oldu gene?
Senin kayınpeder geldi gene. Hüseyin'i götürdü, gene gelecek. Senin de gelmen lazım. Konuşacağız orada.
Yapma be, ben gelemem be agacım, işim var valla.
Ne işin var be? Senin muhabbetine toplanacağız zaten.
Vallahi işlerim var be agacım, NASA'ya iş başvurusuna gideceğim, sigortalı bir iş lazım.
Herif senin nazanı şimdi. Adam bizi lazerleyecek senin yüzünden.
NASA değil be agacım, NASA.
Erne boksa.
Sen git agacım, ben uğrarım orayı, burayı da süleme sakın.
Ay senin belanı s**eyim be kızan. Dua et bir şey yapmasın bize. O zaman görürsün sen.
O zaman hiç göremem agacım, yok olursunuz be.
O da doğru be. Ay yürü içeri, bir iki yaradığın yok zaten.
Daha gideceğiz mi Hüseyin? Trakya'dan çıktık kodum yerinde.
Te geldik sayılır agacım, burada bir yerde olacaktı.
Hani şehir içinde ev arsasıydı bu, şehir denen bir şey kalmadı.
Anlatacağım birazdan agacım, için rahat olsun.
Hüseyin yok piyasada, daha gelmediler galiba. Bir şey yapmasa bari kızana.
Te geldik agacım, senin arsa burası.
Ne arsası am***ımı, dağ başına getirdin bizi, kar yağmış her yere, az daha gelseydik benim memlekete gelecektik zaten.
Öyle deme be agacım, şimdi gelişmekte olan bölge burası, yakında her yer evde olacak.
Burası ev dolana kadar bizim Mars'a ayak basarlar Hüseyin.
Senin verdiğin parayla anca burası alınıyor agacım, o zaman Mars'tan bakacaksın kendine bir yer.
Yürü gidiyoruz hadi, getirdin bizi bedavadan dağ başına, dua et o yeşil götlü evde olsun.
Son dublemi içeyim bari. Mavi götlü geldi mi lazerleyecek nasıl olsa.
Te geldiler, ayvayı yedik. Sen miydin be? İlk defa geldiğine sevindim ey.
Sevinmene sevindim, Hasan'ım nasılsın?
Ne sen sor ne ben süleyim.
Ne sensörü Hasan'ım, geçebilir miyim içeri?
Ne sensörü veya geç içeri, bir daha hiç geçemeyeceksin nasıl olsa.
Agacım sal beni gideyim be, o kadar muhabbetimiz oldu bak.
Önüne bak Hüseyin, bırak şimdi yalvarmayı.
Ben emlakçıyla konuşacağım be, güzel yerden bakacağız agama.
Hüseyin önüne dön, bir daha hiç dönemeyeceğim bak, şimdi lazerleyeceğim.
Aman agacım oynama, basarsın masarsın yakarsın bizi.
Hasan'ım hayat nasıl gidiyor, ne var ne yok?
Vallahi böyle muhabbetlerin hiç sırası değil şimdi.
Neden be Hasan'ım, 3 günlük dünya zaten.
Böyle muhabbetler yapma diyorum sana be, anlamıyor musun?
Bugün varız yarın yokuz Hasan'ım, fazla takma kafaya.
Ya sabır be ya, edeceğim muhabbete koyayım.
Rengin solmuş Hasan'ım, Tahtalı köyü boylaycan galiba.
Çenenin bağını s**eyim be ya. Al geldiler işte.
Kim geldi Hasan'ım?
Ebenin amı geldi. Son dublemi içirtmiyorsun bana, burada keyifle konuşuyorsun bır bır bır. Oo adaş sen mi geldin be? Hüseyin nerede? Bir şey yapmadın inşallah.
Agacım ben gelmesem olur mu be?
Oturun bakayım orayı. Ne oldu bakalım, nerede yeşil götlü, gelmedi mi?
Adaş haber gönderdi, gelecekmiş, şu anda yok.
Agacım sal bizi be, bir suçumuz yok vallahi billahi.
Bir saat içinde geldi geldi, gelmedi lazerleyeceğim sizi.
Adaş bir saat çok az be, bir saatte bir şişeyi zor bitiririz.
Ben anlamam, süreniz başladı.
Hasan'ım ne oluyor burada, bu kim?
Asıl bu kim be ya, mavi mavi çok iyiymiş.
Ayarlayalım onu sana be adaş, tam senin kafadan o da.
Merhabalar, renklerimiz aynı, tanışabilir miyiz acaba?
Hasan'ım kim bu?
İnge çaktırma sen, takıl onunla, hayat memat meselesi.
Benim devreler biraz yanık ama.
Bende lazer tabancası var be ya, tedavi ederim seni.
Bilmem Hasan'ım ne der ki?
Allah mesut etsin derim anca, başka ne diyeceğim.
Tamam o zaman sıkıntı yok. Gidelim uzayı gezdir bana.
Hadi gidelim bakalım, gezdireyim sana bütün uzayı.
Yeşil götlün olacak agacım.
Onlar siktir et, yaşasınlar burada, ben bir ara uğrarım, kontrol ederim.
Tamam agacım, hadi Allah tamamını erdirsin bakayım. Ucuz atlattık be Hasan aga.
Harbiden Hüseyin, göt altına gidecektik bedavaya.
Ha gidelim agacım, 10 numara bir yere götüreceğim seni.
Nereye gideceğiz be?
Gittin ha görürsün, hadi bakayım.
Burası neresi be Hüseyin? 10 numara mekan bir şey.
Bizim mavi götlü kayınpedere satacağımız arsa agacım. Baktım güzel mekan dedim, Hasan agamla gelirim ben buraya.
Yapalım şimdi kardeş Arap sucuk, gör çatırtıyı.
Yapacağız tabi bu agacım, onun için geldik ya buraya.
Bugün iyi oldu be Hüseyin, bir taşla iki kuş vurduk. Hem o mavi götlüden kurtuldum hem o karıdan.
Yanlışım var agacım, bir taşla 3 kuş vurduk. Arsa parasını almaya da unuttu o Kamil, yalan oldu.
Ulan Hüseyin sinekten yağ çıkarıyorsun ey. Koymuşsun gene parayı demek seni gidiye. Adam olmayacağım be.
Bizim de işimiz bu agacım, kes sucukları hadi.